Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle güzel bir video ile karşınızdayım. İlk önce karnesini alan kardeşlerime takdirse, teşekkürse veya düz geçtiyse hiç sıkıntı etmeyin. Hayat sadece bir basamaktan ibaret değil, sayıdan ibaret değil. Önemli olan artık hangi mesleğe dair olacaksanız veya kariyer olarak ne yapacaksanız onunla tecrübe olmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunu başta diyorum, bu arada ben de düz geçtim. Daha doğrusu düz geçtim gibi bir şey. 72 puan aldım. Not ortalamam. Birinci dönem işte. Geçen dönemde zaten şey işte anladınız yani. Ve böyle. Allah size yardımcı olsun. Ben de zaten mezun oldum. Bitti tabii ki, ne yapacak mıyım? Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum ve Türkiye'de sanat olmadığından dolayı bir şey yapamayacağım galiba. İçimden bunu diyor. İçimdeki Oğuzhan tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ben ne mi yapacağım? Bu arada oyundayız ya, haklısınız ya. Ben niye oyun oynamıyorum ki ya? Öyle salak gibi konuşuyorum, kusura bakmayın bu arada. Lan şunu şöyle çekersek. Arkadaşlar tabii ki ben ne mi yapacağım? Oğuzhan abiniz ne mi yapacak? Görevlere de bakalım bir yandan. Tabii ki de güzel bir şekilde çıraklık okuluna girmeyi düşünüyorum. Zaten öyle bir niyetim de var. Böyle yani inşallah gireceğim. Zaten elbet gireceğim. Hedefim oto tamircisi olmak. Çünkü bizim Türkiye'de her önüne gelen bakan olmak istiyor maalesef. Bu Türkiye'de. Ulan herkes bakan olursa o zaman kim tamirci olacak veya artık kim bizim araçlarımızı yapıp teknisyenler olacak? Gerçekten çok saçma diyorum bu konuya. Yani herkes doktor olmasın hacı, tamam olsun ama nitelikli olanlar olsun diyeyim bunları yani. Adam doktor olmuş artık bir şey diyemiyorum, nasıl olduysa orası çok değişik. 6 sene okuyor. 2 sene de tek stajyerlik, al sana kaç etti, 8. Ama bunun gibi ya ulan Alev, senin hayatını seveyim ben. Neyse işte sonunda hayatının artık ne kadar emekli olacaksa o yıla kadar, atıyorum 40 yıl boyunca da çalışacaksa şey olacak yani, hem bir yandan para kazanıp ve bir yandan ise hastalardan dayak yiyecek maalesef. Tabii bu benim düşüncem. Hani geçmişte tabii ki de okul okumak gerçekten güzel bir şeydi. Yani geçmişteki kardeşimiz diyecektim az da. Dayılarımız, amcalarımız artık neyse.
Yani ama şimdi artık dünya değişiyor ve teknoloji sayesinde çok kolaylaşıyor hayatımız. Atıyorum medya mesela, atıyorum bir falan filan medyası belki yanlış gösterebilir ama bakıyorsunuz global açısından yani doğru şeyleri gösteriyor yani. Daha doğrusu gerçeği gösteriyor diyeyim yani. İşte Türkiye yani maalesef. There is no justice in my country hacı ya. Vallahi billah. Ve gerçekten sıkıldım şu Türkiye'den diyebilirim ya. Ya kendi ülkemde iş bulamıyorum hacı be. Vallahi billahi kendi ülkemde iş bulamıyorum. Yani zaten çıraklık okuluna gireceğimden dolayı 4 sene boyunca bir çıraklık sınav stajyerliğine girip güzel bir çırak olacağım ve sonunda Türkiye'den gideceğim. Türkiye'den öyle bir gideceğim ki arkama bile bakmadan gideceğim. Nedeni kendi ülkemde özgür bir şekilde konuşamıyorum artık. Zaten konuşsam da değmiyor. Ne diyeceğimi de şaşıyorum artık. Adamı övsem bir türlü, sövsem bir türlü. Yani çok değişik bir konu ya. Vallahi billahi hani tamam 17 yaşındayım şimdi. Ama ileride 18'e doğru gideceğim yani. 5-6 ay ya da 3 ay sonra. Maalesef çok kötü bir durum. Tabii diyeceksiniz yorumlarda abi işte sen böyle düşünüyorsun, sen neden bizim motivation'ımızı düşürüyorsun falan filan diyenler varsa da arkadaşım o zaman böyle diyorsan da bu videoyu kapat ve bir daha gelme, tamam mı? Ülke batmış hala böyle hani yaşı kaç olursa olsun yani değişik düşün. O hayat çok güzel ya, hayat çok güzel ya. Burada sadece çocukları veya gençleri ezmek niyetim yok. Çünkü ben de bir gencim. Ve çünkü ben de bir <sighs> çocuk oldum. Çocukluğumu adam gibi yaşayamadıysam. Tabii ki de maalesef. İşte maalesef ölme eşeğim ölme yani. Vay be yavşak adam almış lan. Yani öyle. Ya, bu arada bu Brawl Stars oyunu der yani Brawl Stars'ta en iyisi olmaya çalışmıyorum. Sadece sizlerin o güzel boş zamanlarınızı kendim için değerlendirmek. Yani beni izleyin. Hem bir yandan sohbet, bir yandan abi gibi. Maalesef benim de abim olsa keşke be. Ah be. Öyle yani tavsiyem hani herkes doktor olmasın ya veya herkes üniversite okumasın ya. Nedeni zaten çok örnek bir şekilde vermek istiyorum. Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde zaten tarikat topluluğu çıkmış yani maalesef.
Artık ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Hani Müslüman bir devlette yaşıyoruz. Yıl olmuş 2020, 22 veya 2023'te de izleyenler olacaktır. Yani bu tarikat veya bir şeye bağlanmak gerçekten çok saçma. Tabi bazılarınız da yazacak. Kesin yani. Bunu biliyorum çünkü. Çünkü bizim Türkiye'miz ikiye ayrılan, yani aynı Fenerbahçe ile Galatasaray veya artık neyse. Kesin şunu diyeceksiniz. Abi onun biz Müslümanız falan filan. <sighs> Neyse işte şimdi oğlum bak 18 yaşımda bir ceza yiyeceğim de neyse hadi bakalım neyse. Yani çok uzatmak istemiyorum yani anladınız aga, hani motivation'ınızı bozmak istemiyorum ya. Öldüm öldüm. Evet, evet, evet. Ve bu arada karnınızı alan kardeş, mezun olan kardeşlere de Allah sabır versin diyorum. Nedeni ben de aynı acıyı çekiyorum. Adam Güzel Sanatlar Lisesi'ne giriyor 4 sene boyunca. Ya o değil de kendi okulumu kötülemek diye bir niyetim yok ama ulan Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiyiz. Yani sanatçı öğrenciyiz yani. Tabii çoğu herkes sanatçı yaparsanız olacak o olur işte. Adam giydiğimiz şeye eleştiriyor ya da kötülüyor işte, sen niye kısa giyiyorsun? Ulan burası Antalya, Antalya ya. Gerçekten çok saçma. Yani Antalya'dasın hala böyle geri zekalı sayın hocalarım var. Tabii hiçbir hocayı kötülemiyorum ama maalesef ya onlar da anlasa keşke ya. Hani bir eğitimci değilim tabii ki de. Ama yani eşeğe altın semer taksam bile eşektir diyorum artık. Uzatmak bile istemiyorum. Ve inşallah beni anlayışla karşılarsınız. Ah, gerçekten yoruldum ya. Hani işte atıyorum anneniz veya babanız veya etrafınızdaki büyükler kesin şunu diyordur. İş yok diyorlar. <laughs> İş var diyor. Yani Allah'ım yani. Evet, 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 evet. Evet. Şimdi gel bakalım. Şimdi gel bak. Vurma ya. Ya gerçekten motivasyonum bozuldu. Sizler de fark etmişsinizdir. Nedeni ah vallahi ümidim kesildi. Hani artık yaptığım işten bile hani şu YouTube diyeyim. Yani az da olsa bir izlenmem var diyebilirim. Yaptığım işten bile soğuttunuz yani. Kimler mi? Sizler değil tabii ki de. Biz yani neyse işte Silivri soğuktur.
Kendi işimden, yani kendi şu yaptığım şeyden bile, videolardan bile soğumaya başlıyorum. Ulan dolar çıkıyor, istediğin şeyi alamıyorsun. Gerçekten keşke Osmanlı yılında yaşasaydım ya. Vallahi billahi git ya. Osmanlı yılında yaşasaydım en azından bir adamın şehzadesi olurdum ya. Yani yardımcısı olurdum diyeyim ya şimdiki şeye bakarsanız. Gerçekten hayat öyle bir pisliğe bulanmış ki yani. Herkes bir şey, bir koltuk için bir şey oluyor. Aynı şu Brawl Stars'taki gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes bir taş uğruna birbirini öldürüyorlar işte. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ya niye ya? Niye ya? Motivasyonum düştü ya. Gerçekten bu videoyu çekmek istemezdim ama malum etrafımda arkadaş olmadıktan sürece böyle platformda kendinizi anlatabilme şansınız var. Gerçekten ümidim bile kalmadı kendi ülkemde. Adam diyor çalış diyor, iş yok. Okul oku, yani okul oku diyor. Git üniversiteye git diyor. Çalış çabala diyor. Test olmuş resmen 100 lira, 200 lira. Bu ne yani? Sanki şey mi, ansiklopedi mi? Şey mi satıyorlar? Albert Einstein'ın kitabını mı satıyorlar? Türkçe mealiyle. Çok saçma yani. Yani o yüzden yani girişim de yap desen olmuyor. Benim tek şansım tabii ki sevdiğim, yani seveceğim de bir meslek olacağından dolayı bir usta olurum. 4 sene boyunca bir eğitimini alırım. Ustalık belgemi alırım. Tabii ustalık belgesi aldım diye hemen usta olacak diye bir şey yok. Onun için bir zaman, bir çaba gerektirir. O yüzden tek şansım bu ve bu ülkeden gideceğim var ya. Bir gün bu ülkeden gideceğim ve bir gün ben ve benim gibi insanlar bir gün değerini anlayacaklar. Bak değerimi anlayacaklar dedim. Artı 5 şey kazandım. Nasıl bir insanım bilemiyorum ya. Öyle işte arkadaşlar yani tabii tamam ekonomik kriz olabilir. Dolar olmuş kaç lira olabilir. Tamam anlıyorum ama ümidinizi asla yerlere saçmayın. Veya ümidinizi çöpe atmayın. Yani bak ben bile ümitsizim ama elbet içimde bir pırıltı var ya. Çok özür dileyerek söylüyorum yani başta dediğim gibi yani bu videoyu çekmek istemezdim ama maalesef bir insanı bile gerçekten bir şeyler anlatabiliyorsam ne mutlu bana. Ve acındıracak durum yapmıyorum, bunu da söyleyebilirim. Ağlıyorum ama sizler için gülmeye çalışıyorum veya etrafımdaki insanlar için. Bir yandan da sevmediğim insanlar için Gülmeye ya da şey olmaya yani gülmeye, mutlu olmaya çalışıyorum yani. Anlayın aga ya. Ay bir git. Kendi ülkemde iş bulamıyorum. Bana diyor iş bulan, Antalya'dayım. İş yok ya. Ruslar ne bileyim kafeteryada çalışıyor. Bir Türk insanı çalışmıyor. Neymiş? Deneyimin yok. Vallahi billahi bunlar yani kendi ülkemden soğudum ya artık. Gerçekten kendi ülkemden soğudum. Yani bir iş ver diyorsun. Hani bir iş verene 4200 bir asgari ücret artık neyse. Onu vermiyor. Ne yapıyor? Suriyeli'yi alıyor. 3-5 bir şey veriyor yani artık. Neyse işte asgari ücretin tabii yarısı. Yani artık çok da bir şey demiyorum. Allah ülkemizdeki başta böyle yalaka yapan insanoğullarına akıl fikir versin diyorum. Zaten biz de belki 2023'ten sonra bir gideriz. Artık kim kazanırsa kazansın. Hiç umurumda bile değil. Ben hiç kimseyi övmüyorum da hakaretim de yok. Sadece insan gibi yaşamak istiyorum ama yaşatmıyorlar. Yani annemiz babamız diyor ya, oğlum namusunla şerefinle kazan diyor ya, kazan diyor ya. Maalesef Türkiye'de, bak Türkiye için dersek kazanılmıyor. Almanya'da ağlayacağım ya. Gerçekten <laughs> ağlayacağım ya. Bir tane bir forum şeyi okudum. Forum yazısı okudum. Adam Almanya'ya gelmiş işte. Ve adam hayatını anlatıyor işte. Gerçekten ilk başta zorlandım ama gerçekten alıştım ve burada gerçekten insanlık var diyor kısaca. Upuzun yazmış ve her okuduğumda ağlamaya başlıyorum ya. Başladım. O da akşam okudum. Yani artık çok da bir şey demiyorum ya. Hani diyorlar ekonomi kötü. Evet ekonomi kötü ama ilk önce kendi insanlığımızı düzeltmemiz lazım. Gerçekten. Bu arada kelimelerimi seçerek konuşuyorum. Böyle takılıyorum. Nedeni şimdi birisi bize, bana daha doğrusu dokunmasın. İstemiyorum yani. Artık yani patlayacağım birisini artık, ne diyeyim ya. Yani oku diyorlar. Zaten üniversiteler belli, ya tarikatçı oluyorsun ya ne bileyim şey. Çalış diyorlar, iş yok. İş şey yapsan asgari ücrette çalışıyorsun. Ne yapayım yani? Hani yaşlı insanlar iş veriyorlar ama gençlere iş vermiyorlar. Neden? Deneyimsiz vesaire falan.
Yani ölme eşeğim ölme yani. Yanlış anlamayın bu arada. Tekrardan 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 şunu diyorum ki sizin ümidinizi, yani duygu düşüncenizle oynuyorsam yani bu videoyu kapatmanızı tavsiye edebilirim. Burada ben gerçekleri konuşuyorum. Ve ya çok da bir şey demiyorum. Yani kendi ülkemden soğudum. Kendi yaşadığım ülkemden soğudum. Yani ülkeden soğudum. Bir de diyorlar işte neyse feministler şimdi bana bir iyi bir yorumlar delikanlılık yapar da. İyi bir söverler neyse. Ama yine de demek istiyorum. <sighs> Kadının şiddeti neyse ya boş ver şimdi. Ben erkeğim ya şimdi bana iyi bir hakaret ederler, boş ver. Allah Türkiye'ye, daha doğrusu Türkiye'deki yönetenlere değil de Türkiye'de böyle doktor mühendislere akıl fikir versin diyorum. Maalesef. Adam öğretmen oluyor, insan sevgisi yok. Doktor oluyor, yani insanla ilgisi yok. Yani hastayla bir ilişkisi yok. İlişki derken yani doktorluğunu yapmıyor Türkiye'deki bir doktor. Ne yapıyor? Maalesef. İşte oturduğu yerden para kazanıyor. Sonra diyorlar işte ben 4 sene boyunca okuduğumda veya 6 sene boyunca okuduğumda, kusura bakmayın da bu insanlar gibi doktor olacaksam, bir devlet memuru olacaksam yani giderim çöpçü olurum ondan iyi. Yurt dışında çöpçü olurum ondan iyi ya. Ne yapayım artık yani. Çok saçma ama işte. <laughs> Yani <sighs> lan övsem bir türlü sövsem bir türlü ya. Vallahi bile ümidim bile kalmadı. Yani duygu düşüncelerim bile kendi doğduğum büyüdüğüm topraklardan bile yani yaşayamıyorum abi ya. Sağıma bakıyorum Rusya, Rus kızları. Solumda mülteciler ama şimdi olmuş seçmen. Ben de zaten bunları seçmem zaten. Bak güzel tekerleme. Buradan Hidri abiye selam olsun. Öyle ne diyeyim artık ya. Önümde zaten neyse işte böyle boş ver. Ama bir gün anlayacaklar. Bir gün bizleri anlayacaklar ve diyecekler ki evet siz haklısınız diyecekler. Önceden haklıydınız diyecekler. Ama o iş işten geçti. Maalesef hep bir sözde bir milliyetçiliğimiz var ya. Hani sözde milliyetçiliğiz, askere saygı, polise saygı. Ama bakıyorsun zabıtadan, atıyorum zabıtadan 500 lira ceza yediğinde polisin <laughs> İşte bizim Türkiye abi, Türk insanı ya. Tabii diyeceksin sen bunları nereden biliyorsun diyorsanız da Çünkü ben de bir Türk'üm dostum. Ben bir Türk'üm. Bu izleyici de bir Türk. Sağımdaki de Türk, solumdaki de Türk. Türküz. Doğruyuz, çalışkanız. Ama fakiriz. Açız. Tek diyeceğim bu kadardı. Bu kadardı. İnşallah like atarsanız abone olursunuz. Bu kadar da buraya kadar izleyenler. Yani ümidim kalmadı ya kendi ülkemde. 20 dakika olmuş. Siz deyin 15 dakika. Birkaç yerlere keserim. Hapislik olmamazsak tabii ki de. Öyle işte. Bu kadar da ulan ekran gidiyordu. Bu kadar da sizleri çok seviyorum. İnşallah herkes layığıyla gelir. Bu arada TYT sınavına giren kardeşlerime de Allah ilk önce sabır ve üniversiteye girince de sabır ve üniversiteden mezun olanlara da sabır nasip eyle diye bir dua ediyorum. Maalesef ne diyeyim ya hacı, işte böyle. Ve bu arada hiç kimse kendini üstün görmesin. Kendimi bile üstün görmüyorum. Yani kralın canı bile Allah'a aittir. Ümidim gerçekten bitmiş. Sadece bu videoları en azından birkaç kişi izlesin diye beni seven, sayan insanlar için az da olsa, bir iki kişi de olsa video yapıyorum. Motivasyonum düşük. Zaten videoda anlamışsınızdır. Buraya kadar izleyenler varsa. Birkaç şeylerden bahsettim ama yani olmuyor işte. Dediğimiz bir şekilde olmuyor ya. Olmuyor ya. Ama sizlere tavsiyem, ben de sizlerim. Ben de 17 yaşında bir gencim. Yani kendinizi hep geliştirin aga. Kendinizi hep geliştirin ve bir bakmışsınız ki evet kral sensin dostum. Evet online üniversitelere taş çıkaracak bir adamsın diyeceksin işte sonunda. Bay bay hepinize Allah.